Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kardeşime verdiğim Zula hesabını çalacağım. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Biliyorsunuz bir iki gün önce kardeşime bir Zula hesabı vermiştim ve şimdi o hesabı çalacağım. Ondan sonra o oyuna girdiği zaman hesabın şifresi yanlış olduğu zaman çıldıracak. Çok güzel bir video olacak. Umarım video hoşunuza gider. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız yorumlarda belli edebilirsiniz. Hadi şimdi hesabın şifresini değiştirelim. Bu arada arkadaşlar bu videoya iki yüz like gelirse çok mutlu olurum. Lütfen destek olmak için yaparsanız çok güzel olur. İzin verme. Hesabım diyorum. Giriş yaptı. Tamam. Şimdi güvenlik ayarları. Tamam, şifreyi yazdım. Bir dakika. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi hesabın şifresini değiştirdim. Birazdan Arda'nın yanına gideceğim ve günlük vlog videosu çekiyormuşum diyeceğim ikinci kanala. O bilgisayara oturmak isteyecek zaten. Ondan sonra göreceksiniz hesabın şifresi falan girmeyecek falan filan yapacak. Ondan sonra göreceğiz, ona biraz kızacağım, hesabı kime verdim falan filan yapacağım. Hadi bakalım, iyi seyirler. Hepiniz adamsınız. Hadi bakalım. Selamünaleyküm kral. Günlük videosu ikinci kanala bir günün videosu çekiyorum. El salla.
Like atmayı unutmayın.
İkinci kanala atıyoruz. Arkadaşlar Arda burada P U B G oynuyor.
P U B G oynuyorum.
Lan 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 gösterelim şöyle. Görüyorsunuz inşallah. Arkadaşlar işte böyle ya. Günlük videosu çekiyorum. Bu arada bu benim Arda'nın odası. Benim olduğum oda değil.
Abi ben bilgisayara geçeceğim şimdi.
Tamam geç. Ne önce? Zaten bir arkadaşlar size yemin ediyorum bilgisayarda Zula'dan başka bir oyun yok. Çünkü oyunların hepsini kaldırdım. YouTube'a daha da hırslı yüklenebilmek için biliyorsunuz iki kanal yönetiyorum ben. Hem Zula hem de ikinci kanal. İki kanalda cidden her gün video çekip editlemek, küçük resim yapmak, etiket girip atmak çok zor. Ve ben bunların hepsinin üstesinden geliyorum. Ama siz bu videoya like atmıyorsunuz. Ve bu çocuk Amerika'da olsaydı beğenirdiniz değil mi?
Ee, ben Türk'üm Türk.
Türk değilsin lan sen.
Neyim lan ben seni döveceğim.
<laughs> Hadi bakalım kral, şimdi yani başka yapacak başka yapacak bir şey kalmadı.
Ben gidiyorum.
P U B G oynuyorum ben.
Hmm, ben gidiyorum.
Kardeşim biz bir Zulacıyız. Biz bir Zulacıyız arkadaşlar, P U B G oynuyor ya.
altmış F P S oynuyorum oğlum, kime ne?
Vay kral.
Bak bak videoda göster bak, altmış F P S oynuyorum bak bak.
Wow. Görüyorsunuz arkadaşlar çocuğu. Şimdi bakalım arkadaşlar Arda biraz bilgisayarda Zula oynar. Ben de ona eşlik edelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi Arda gitti. Beni duyabilir. O yüzden sessiz konuşuyorum. Hesabın şifresi değişildi. Birazdan içinden geçeceğim. Böyle kızacağım, bağıracağım, hesabı kime verdim falan yapacağım. Bu arada şş, sen. Vay be, manzaraya bak arkadaşlar. Bir gün burada canlı yayın açacağım şu soğuk balkonda arkadaşlar. Arda'nın beni çağırmasını bekliyorum. Birazdan diyecek abi hesap yandı. Şimdi gidelim bakalım çaktırmadan. Sakin olun chat. Sakın belli etmeyin. Kardeşim Zula'ya girmeye çalışıyor şimdi arkadaşlar. Şu ışıkları kapatalım. Oğlum şifre her zamanki gibi aynı.
Ya yürü oğlum burada.
Ben...
Oğlum mal mısın sen? Ben bugün Zula'ya falan girmedim ha. Stok video attım zaten.
Allah Allah.
Her zamanki gibi hesabın şifresini bilmediği için. Yani beni kandırıyor arkadaşlar. Sen aslında şifreyi biliyor.
Ya hayır oğlum, vallahi bilmiyorum.
Oğlum mal mısın sen?
Vallahi bilmiyorum. Abi şaka falan yapıyorsan hiç sırası değil ha. Hesap şey olmasın.
Arda. Bulamazsın kardeşim onu.
Gerçi postada şey bağlı.
Ya. Bir dene oğlum, nasıl unutacağız şifreyi? En son sen girdin Zula'ya.
M B değil mi, eminsin?
Evet. Allah Allah.
Ya yok olmuyor.
Giremiyoruz. Oğlum mal mısın? Lan dün beraber hesap özel teklif geldi, satın almadık mı?
Oğlum aldık da ben vallahi bir şey yapmadım.
Ya yalan söyleme ya. Ben arkadaşlar yalan söyleme lan.
Ya biz benle mi uğraşıyorsun, siktir git ya.
Hesabı çaldırdın.
Ya
Birine mi verdin?
vallahi vermedim lan. Vallahi diyorum bak.
Kardeşim senin yüzünden.
Notları göstersene, notlara falan yazmışsındır sen.
Vallahi işte oğlum benim bildiğin şif şifre kanalın şeyi şifresiyle aynı. Sen biliyorsun her şeyi. Bak.
Heh, hesap gitti.
Arkadaşlar.
Ananı sikeyim ya.
Kardeşim yüzünden gene bir Zula hesabım gitti. Evet. Yani arkadaşlar ben bu oyunda ikinci kanalıma atıyorum ki izleyin. Asla bir daha Zula hesabı açmam. Baksanıza.
Bok açmam ben, açtırım sana.
Aha bak, hesaba giremiyor. Kardeşim bir şey diyeceğim bak, kızmayacağım.
Hı. Vallahi ben bir şey.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hesabımız gitti. Ben birazdan ağzına tüküreceğim. Son bir şifre kaldı, onu da deneyecek. Eğer o da yanlış çıkarsa o zaman göreceksiniz, ben onu yapacağımı biliyorum. Çünkü arkadaşlar önceki hesabım onun yüzünden çalındı. Bu hesap da senin yüzünden, onun yüzünden çalınırsa ben ona yapacağımı biliyorum.
Ya yürü, ben bir şey yapmadım o hesaba. Bak yönetici olarak çalıştıracağım.
Sizlerden de bir ricam var arkadaşlar. Yani çalıştırıyorsunuz. Hep beraber izleyelim arkadaşlar şu an. Sana son kez soruyorum. Hesabı birine verdim mi Discord'da?
Vallahi vermedim.
Hesapta Z P kassınlar diye.
Vallahi vermedim. Oğlum Discord mesajlarıma gir bak kimle yazışmışım ya.
Tamam bana bağırma, ağzının üstüne çakarım şimdi, hesap gitti senin yüzünden.
<laughs> Ya yürü git. Ya boş yapma.
Hareket ne kadar yazarsan yaz girmeyecek o hesaba. Hah, girmiyor, gördün mü? Mal. Hep senin yüzünden oldu. Arkadaşlar şu an var ya, bir günümü anlatan vlog'un içi ağzının içine sıçtı Arda şu an. Hesabımı çaldırarak. Ya.
Çaldırmadım oğlum, yalan söyleme ya.
Hesabı çaldırdığın, tebrik ediyorum seni.
Ya hayır ben
Sana bir şey, bir daha bir daha Zula oynamayacaksın.
Abi vallahi ben çaldırmadım.
Yok, bir daha Zula oynamayacaksın.
Ya bir, bir yürü git, hesap gidiyor bak, beni deli etme.
Ki bunu da kardeşim benim emeğim yoktu orada.
Yürü git, o kadar para yatırdım.
Para yatırdık ama yapacak bir şey yok. Hepsi senin yüzünden. Artık benim bir hesabım olamaz bu. Haram oldu arkadaşlar ya. Bu çocuk yüzünden. Hepsi çocuk yüzünden ya.
<laughs> Vur, döverim bak, zaten sinirliyim.
Ha, hesabım çalındı.
Ay kardeşim benim kan.
Mami falan da bir şey yazdı bir dakika.
Ma Mami bir şey yapmaz artık kardeşim. Ya gördün mü?
Dur hele bir son şifre vardı.
Dene hadi bakalım. Hadi. Aferin kardeşime. Aferin. Aferin sana.
Dur bir ya.
Bak özellikle diyorum bir daha de ki ben bir daha Zula oynamayacağım abi de.
Bok oynayacağım.
<laughs> Oğlum utanmıyor mu lan hesabımı hesabımı çaldırmışsın daha konuşuyorsan ha.
<laughs> Oynayacağım oğlum. Hayır oğlum yürü git. Hayır oğlum. Falan oğlum ben bir şey yapmadım git. Ağlamasın. Kesin sattım lan deme hesabı.
<laughs> Evet. O kadar emek verdim ben sattım. C C cayır cayır yedim o hesap parasını.
Yo on beş level hesap ne yemek verdim. <laughs> Ye götüre gitsin para.
Oğlum senin yüzünden ben Zula videosu çekemiyorum lan. Hesabımı çaldırdı.
Bana git izleyicilerinden al lan. Bu benim hesabım.
Ya daha bir de karşıma geçmiş konuşuyorsun.
Bak döverim seni rahat dur.
Ya.
Oğlum niye olmuyor lan? Bir dakika dur bir. Şunu çek şuradan.
Eğer bunu da yanlış girersen ya son şifre.
Klavyeyi gösterme bari oğlum.
Daha bir de karşıma geçmiş konuşayım.
Ya vurma! Vurma!
Aa. Annem beni çağırdı arkadaşlar.
Allah Allah.
<laughs> Arkadaşlar. Kardeşim annemden tepki yediğim için açıklıyorum. Sana kışkırtma videosu çektim. Hesabımı ben şifresini değiştirdim. Ha la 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 la.
Oo çok komik.
Ha la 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 la.
Çok komik.
Güldür güldür.
O hesaba bir şey olsaydı senin ağzına sıçardım biliyorsun değil mi?
Güldür güldür.
O hesaba bir şey olsaydı senin ağzına sıçardım.
Böyle like şelalesi iste hesabına bir şey olmaz.
Hayır ya yerim like'ını o hesaba bir şey olsaydı seni döverdim çocuk.
Arkadaşlar.
Videoya like atmayı kanalımıza abone olmayı.
Ahmet Suçatı'dan gene bir kışkırtma la.
Sen bekle oğlum, ben intikamımı çok güzel bir şekilde alacağım.
Lan arkadaşlar.
Ya.
Tamam tamam ya gerçek vurup durma, elim ağrıdı ya.
Allah Allah.
Aa. Canım çok pis ağrıyor.
Oh.
Koltuğa vurdum arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kardeşimi bir şey diyeyim mi cidden hesap he, gitseydi ne düşünürdün?
Şifre ne yaptın lan? Ağzına sıçardım.
Ben ben çaldırmadım, sen çaldırmış olsaydın.
Ben çaldırmış olsaydım ne yapardım? Direkt derdim ben çaldırdım diye.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen like ister misin kardeşim?
Ne diyeyim lan? Dur.
Like yani like, abone, bunları biliyorsun.
Tamam tamam dur aç.
Yabancı çocuk değilsin, geçirim kafana şimdi.
Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Hoşçakalın ve bye.